Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bana yapılan yapıcı bir eleştiri sonrası yeni bir video yapmak istedim. Bugünkü videomuzun konusu kozmik ölçekli psişik şeytan Pennywise karakterinin iki filmini, kitabını ve iki bin yirmi beşin en çok sevilen dizilerinden olan Welcome to Derry yapımlarını analiz edip bilimsel bir çerçevede yorumlayacağım. Eğer bilimsel olarak incelememi istediğiniz bir karakter varsa yorumlarda belirtin. Keyifli seyirler dilerim. İlk olarak Pennywise'ın ne olduğuna bakalım. Kitaplara ve dizi filmlere göre Pennywise zamandan bile yaşlı kozmik bir varlıktır. Onun ne olduğu bizim gibi üç boyutlu varlıklar için bir gizemdir. Aslen bizim evrenimizin dışında bir boyutta yaşıyor olduğu biliniyor. Bizim evrenimize sonradan gelip dünyamıza düşmüştür. En eski uygarlıkların yıkılışını görecek kadar yaşlıdır. Muhtemelen tarih boyu bulunduğu bölgedeki insanların kabusu olmuştur. İnsan beynini oyuncak gibi kırabilir, hafızanızı silebilir, hatta sizi manipüle bile edebilir. İlk olarak incelemeye geçmeden önce birkaç şeyi çözelim. Pennywise neden insanlara bunu yapıyor? bin dokuz yüz seksen altı yapımı kitapta bahsedildiği üzere her yirmi yedi yılda bir ortaya çıkarak genellikle küçük yaştaki çocukların korkuları ile beslenir. Nadiren de olsa bazı durumlarda çocuklara direkt fiziksel olarak yer. Ama genel Pennywise'ın diyeti korkudur. Küçük çocuklara hedef alma sebebi ise çocukların beyinleri ve zihinleri daha kolay manipüle edilebilir olmasıdır. Pennywise'ın korkuları yemesi bilimsel olarak şöyle yorumlanabilir. Ağır korku sırasında beynimiz adrenalin, noradrenalin ve kortizol gibi hormonlar salgılar. Pennywise ise bu hormonları algılayıp bir şekilde bunu enerjiye çeviriyor olabilir. Başka bir fikir ve hormon fikrinden daha mantıklı olansa korktuğumuz veya yoğun duygular yaşadığımızda beynimiz fazla bir şekilde elektriksel dalgalanmalar yaşar. Ne kadar yoğun korku olursa beynin elektriksel aktiviteleri daha yoğun olur. Pennywise ise bu vücuttaki biyokimyasal ve nöroelektrokimyasal tepkimeleri yiyor. Tıpkı şarj aleti ve telefon gibi. Ama onun yerine telefon Pennywise ve siz de şarj aletisiniz. Pennywise'ın şekil değiştirme özelliği ise biraz daha psikolojik bir şey olabilir. Pennywise'ın gerçeklik dışı şeylere dönüştüğü sahnelerde o sahne öncesi mekanda bir beyin sinyali gönderme ihtimali var. Şöyle örneklendirebiliriz. Gerçek hayatta uyuşturucu bitkiler vardır. Örnek olarak ot. Ot içen kişiler işitsel ve görsel halüsinasyonlar duyarlar. Örnek olarak bir insan düşünelim. Bu insanımızın adı İrem olsun. İrem kenar mahallede Brezilya ormanlarından getirdiği bilmediği bir otu yakıp içiyor. İrem on yıldır görmediği babaannesini zurna dürüm yerken görüyor. Pennywise'ın yaptığı şey buna benziyor olabilir. Örnek olarak şu film kamera sahnesi. Karakterlerimiz ilk başta normal bir şekilde projeksiyondan bir şeylere bakarken ilerleyen saniyelerde hepsi aynı anda Pennywise'ın psişik manipülasyonlarına maruz kalıyor. Bilimsel olarak şöyle açıklanabilir. Pennywise bir şekilde içeriye bir gaz veya insan gözünün göremeyeceği küçük moleküller saçıyor ve bu moleküller veya koku Beyindeki amigdala ve görsel korteks bölgelerini belli bir süre manipüle ederek korkutuyor. Ve Pennywise ise bu korkuları önceden bahsettiğim gibi yiyerek daha da güçleniyor. Geldik işin zor kısmına. Pennywise'ın meşhur Deadlights yeteneğiyle. Bunun için elimde iki olasılık var. İlk olasılık, Pennywise bizim gibi üçüncü boyut varlığı değil. Başta söylemiştim, hatırlayın. Pennywise bizim boyutumuzdan bile değil. Deadlights sırasında muhtemelen bize altıncı boyutu gösteriyor. altıncı boyutu gören beynimiz ise bunu işlemeye çalışıp başarısız oluyor. Tıpkı bizim ikinci boyut bir varlığa üçüncü boyutu göstermemiz gibi. Pennywise Deadlights aracılığı ile bize algımızın dışında bir boyut gösterip bizi etkisiz hale getiriyor. Beynimiz Deadlights'ı işleyemiyor, anlayamıyor ve çözemiyor. Bu sırada bilincimiz kapalı ama beynimiz açık. İkinci olasılık ise biraz daha mantıklı. Pennywise Deadlight'ı gösterdiğinde aslında Deadlight ışıkları bizim bilincimizi ve zihnimizi felç eden elektromanyetik dalgalar gönderiyor beynimize. Bu elektromanyetik dalgalar beynimizi kullanmamıza izin vermiyor. Beynimiz çalışmıyor ama bilincimiz kapalı. Son olarak diğer yeteneğe geçmeden önce şunu söyleyeyim. Pennywise zamanı ve mekanı bizim gibi algılamıyor. Mesela İrem. İrem için zaman sadece akar. Geçmiş gelecek yoktur. Sadece şu anı yaşar. Ama Pennywise için durum farklıdır. Pennywise geçmişi, şu anı ve geleceği aynı anda yaşar. Örneklendirirsek, İrem bir saat önce zurna dürüm yedi ve akşam yemeğinde Popeyes tavuk kova yiyecek. İrem geçmişi yaşayamaz ve geleceği getiremez. O yüzden Popeyes tavuk kova yemek için beklemesi gerekir. Veya zurna dürümün sosunun tadı damağındadır sadece. Geçmişi hatırlayabilir sadece. Ama Pennywise her şeyin farkında. Neyin ne zaman olacağını biliyor. Ama tıpkı Usta Oogway'in dediği gibi kaderini değiştirmek isterken kaderini yaklaştırıyor kendine.
Bazıları kaderinden kaçarken çoğu zaman kaderine ilerler.
Sıradaki detay ise Pennywise'ın koskoca dünya varken sadece Derry gibi kıçı kırık bir kasabada millete maydanoz olması. Bunu şöyle tahmin ediyorum. Pennywise'ın dünyaya düştüğü meteor var ya, o onun zayıflığı ama aynı zamanda onun yaşam alanı gibi bir şey. Meteordan uzaklaşırsa gücü ve yaşam enerjisi azalır diye düşünüyorum. Son olarak Pennywise'ın Derry kasabasına olan etkisini açıklayacağım. Fark ettiyseniz Derry kasabasındaki kurban çocuklar dışında hiç kimse olanlardan haberdar değil. Haberdar olsa bile tepkisiz kalıyor. Muhtemelen Pennywise Derry kasabasının her yerine özel kokular salgılayarak çoğu kişinin beynindeki amigdala kısmını manipüle ediyor. Örnek vermek gerekirse İrem karakterimiz Derry kasabasına tatil için geliyor. Kaldığı pansiyonda her şey yolunda giderken gecelik on liraya kaldığı pansiyon tuvaletinden garip bir koku geliyor ama bunu garipsemiyor. Ve gittikçe çocuk kayıplarını ve yaşanan dehşet verici olayları görmezden geliyor. Pennywise'ın ilk filmde kanalizasyonlarda takıldığını biliyoruz. Muhtemelen kanalizasyon boyunca özel bir koku salgılayarak Derry kasabasının sakinleri tuvalete gittiklerinde bu kokuyu burunlarından beyinlerine doğru alarak amigdala kısımlarını özgür bir şekilde kullanamıyorlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu videodan çıkarılacak birkaç ders var. Brezilya'dan getirdiğiniz otları içmeyin. İkinci ders. İki boyutlu bir varlığa üçüncü boyutu göstermeyin. Ve en önemli ders. Ucuz pansiyon tuvaletlerinden uzak durun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.